Bugün Alanya Mahmutlar Mahallesi'ndeyiz. Size 5+2 net kullanım alanı 280 metrekare olan villa konseptinde bir daire tanıtacağız. Dairemiz şu anda ikinci katındayız. Teras bölümündeyiz. Oldukça büyük bir terası var. Şu şekilde yan tarafına doğru balkon tarzı bir yeri daha mevcut. Mahmutlar'da cadde üzerinde marketlere, sağlık ocağına, dolmuş, ulaşım, otobüs her yere yakın olan, denize dediğim gibi 500 metre lokasyonda olan çok güzel 5+2 280 metrekare bir dubleks dairemizi tanıtacağız. Böyle gelin kameraman bey. Şimdi dairemizin birinci katındayız. Ana giriş kapısından hemen girdikten sonra sağ tarafta bizi oldukça geniş, ortalama 45 metrekare bir salon karşılanmakta. Evimizin bütün odaları spot aydınlatma, PVC sürgülü cam ve kapılarla döşenmiştir.